What's up? Eşim bana doğum günü hediyesi olarak yeni çıkan MacBook Pro'dan aldı. Bu Touch Bar olan. Benim şu anda kullandığım sanırım iki bin on beş model olan MacBook Air ve artık video editlerken bilgisayar çökmeye başladı. O yüzden zaten böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Thank you. Çok heyecanlıyım. Evet, bu on üç inç olan Space Gray ve beş yüz on iki gigabaytlık olanı. Açalım. Aa, açılmıyor. Aa, parmak izlerim çıkıyor. Rengi çok güzel. Evet, içinde şarj kablosu. Şarj şeyi nerede? Bir dakika. Ha, böyle. Okay. Uzantı kablosu yok. Direkt buradan takılıyor. Bu arada artık sanırım bu U S B C oluyordu. Artık U S B C ile çalışıyor her yere. Kenarları da yani o bildiğimiz U S B değil de şu şekilde. Bu tarafta iki tane var. O kadar mı? Bir de kulaklık girişi var bu tarafında. Bir dakika, Pro değil mi bu? Pro'da daha fazla olması gerekmiyor mu? Aha, açıldı. Açmayacaktım. MacBook Pro, evet. Neyse, bu açılı koysun. Şöyle yapalım. Bunun kablosu da kısa ya. Normalde... Bir dakika.
To use English as the main language, press the return key.
Oo, konuştum. Okay, bir dakika. Sus. Şimdi benim önceki kullandığım çok kirli. Yani şöyle bir kısım vardı. Şu çıkıyor buradan. Yani şu uzatma kablosu var. Buraya takıp hani sadece direkt bunu kullanabiliyorsunuz ama yani böyle uzun bir şekilde kullanmak daha mantıklı. Ayrıca şarj girişi de şu şekildeydi. Direkt dokundurduğunda mıknatıs gibi yapışıyor. Ama şimdi böyle işte. Dakika bir gol bir. Hoşuma gitmedi. Yani zaten U S B C ile çalışıyor olması benim hoşuma gitmedi. Belki teknik olarak daha iyidir ama yani benim hard disklerim, <laughs> her şeyim U S B ile çalışıyor. O yüzden her şeyi değiştirmem gerekiyor. Yani sırf o yüzden bu bilgisayarı almayabilirdim. İçinde kitapçığı geliyor.
Sticker. Kitapçık da şu şekilde. Welcome to your MacBook Pro. Hoş buldum. Şarj taksam iyi olur. Bir yandan ben bunu şarj edeyim. Oo, okay. Ben pek mouse kullanmadığım için buradaki trackpad çok güzel, büyük. Şurada touch bar. Uh, açıldı. Başlayalım. English please. Bu niye bu kadar yavaş? Daha hızlı olması gerekmiyor mu? M bir çipi var galiba. M bir mi? M bir mi? M bir galiba. Yani öncekileri sanırım Intel'de çalışıyordu. Artık Intel değil. Ona bir bakayım. Aynen Intel kullanıyordu önceden. Şimdi M bir çipi diye bir şey var. Ay, kurulum uzun sürüyor. Haydi ya. Oh, Touch I D. Okay. Ah, that's cool. <laughs> Şurada. Okay. Şimdi bunda en sevdiğim şey şu Touch Bar. İlk çıktığından beri bunu ben çok merak ediyordum. Şu ana şeyler zaten hep var burada. İşte ekran kısmı, aydınlatma falan filan. İşte sesler olur budur. Hani tuş yerine dokunmatik ya. Bunun avantajı burası hep <laughs> değişebiliyor. Yani daha normalden daha fazla tuşun olmuş oluyor. Neyse. O, ona bayılırım. Ben onun için aslında bunu çok istiyordum. Ve MacBook Air kullanmak istemiyorum. MacBook Pro'ya geçmek istiyorum. Çünkü o daha güçlü mü diyeyim ne diyeyim. Hani video editlemek için daha uygun. Kesinlikle. Ya sevmediğim şey şu kenarları ama bakalım. Ben bilgisayarı sonra düzenleyeceğim. Ben ayrıca şunları aldım. Şöyle göstereyim. Bunlar da işte U S B olduğu için her şey benim U S B C olması gerektiği için bunları almak zorunda kaldım. Aslında şey var, bir tane takıyorsunuz, bir sürü girişi oluyor. Hani bir sürü şey aynı takabiliyorsunuz o bir tane şeyle. Ama e, abime almıştım ben. Onların iki çeşit ve bir tanesini kullandığımda hard diski çöktü. Ve bu benim en çok korktuğum şeylerden biri. Benim eğer hard disklerimden herhangi biri çökerse ben ne yaparım bilmiyorum. Bu korkudan dolayı hatta ben şey aldım. Şu büyük hard diskler oluyor ya işte. on iki on beş terabaytlık mesela ben on ikilik aldım sanırım. Oraya depoladım her şeyin ne olur ne olmaz. Yani o eski bilgisayarım duruyor yanında zaten. O yüzden bunlar da böyle tek tek. Bir de Apple'ın kendi ürünü. O yüzden çökmemesi gerekiyor. Ki benim abime aldığım o diğerleri de aslında Apple'ın onayladığı üründü. Ona rağmen çöktü. Yani yine dakika iki, gol iki diyelim. Yani bu yeni çıkan MacBook Pro'da sevmediğim gerçekten çok özellik var. Şimdi S D kart için aldım. Direkt U S B C'den U S B'ye de iki tane aldım. Çünkü iki tane aynı anda kullandığım oluyor hard diskleri. Tabii iki tane hard disk kullanıp aynı anda bilgisayarı da şarj edemeyeceğim. Çok güzel. Bakalım zamanla belki o çoklu şeyden alırım. Yani güvenilir bir tane bulup emin olup yüzde yüz belki o şekilde alırım. Çünkü bu böyle, bu çok zor. Ya bir de niye iki tane? Çok saçma. Benim bu tarafta da bir tane daha olması gerekiyordu.
Yani böyle bu şekilde bunu buraya takıp böyle sadece iki tane var. Saçma. Şimdi bilgisayarı benim bilgisayarım yapalım. Şöyle bir şey var. Bu kamerayı kapatmak için ben bunu bilgisayarımda da telefonumda da kullanıyorum. O yüzden bundan takacağız. Şöyle çok güzel oldu. Okay. Ayrıca şöyle bir kılıf aldım. Bunu Apple'ın kendi şeyinden almadım bu arada. İçinde şöyle klavye şeyi de geliyor. Bunu kullanmam büyük ihtimalle de. Bakalım nasıl duruyor. Fena değil. Belki kullanırım. Dursun. Ve bunu takalım. Güzel oldu bence. Şimdi bunu kullanırken ben başka videolar çekerim ama önceki bilgisayarımla kıyaslayalım. Bunun kabı havaalanında kırılmıştı. Bunu çıkarmamız gerekiyor çünkü ben çıkaramıyordum. Onlar da sağ olsunlar çıkarırken kırdılar. E ne kadar şey düştü. Şöyle yan yana koyalım. Şunu çıkarayım. Çık. Yan yana şu şekilde. Yani bu bilgisayar daha küçük ama ekran büyüklüğü aynı. İkisi de on üç inç. Şurası daha büyük. Trackpad. Şöyle göstereyim. Yani bu daha küçük kesinlikle. <laughs> Ama ekranı tabii ki aynı. İkisi de on üç inç. Bu kamerayı iyi çekiyordur umarım. Şimdi kullanırken çektiğim bazı videolara bakalım. Hi. Bilgisayara geçmeden önce şundan bahsetmiştim. Hani bu uzam uzamıyor diye, burada uzantı kablosuyla gelmiyor diye. Ama şöyle de bir şey yapabilirim. Heh. Bunu buradan böyle çıkarıp benim eski bilgisayarımdaki, eski MacBook'taki kabloyu takabilirim ve böylece zaten renk farkı biraz <laughs> belli oluyor. Çok kullanmıştım bunu. Bu şekilde böyle uzatmış oluyorum. Önemli olan şurası olduğu için, şu adaptör kısmı olduğu için kablonun pek bir fark olmaması gerekiyor. Yani hani eski bilgisayar, yeni bilgisayar. Öyle diye düşünüyorum. Yanlışsam yorumlara yazın lütfen. İki tane U S B yeri var. İkisi de doldu. Biriyle şarj ediyorum, biriyle hard diski koydum. E, mesela diyelim ki S D karttan hard diske bir şey atmak istiyorum. Aynı zamanda şarj edemem. Ama tabii bunların böyle çoklusu oluyor. Çoklularından alabilirim.
Onu bahsetmiştim. Burada Touch I D kısmı var. Şifre girmek yerine direkt parmağımla böyle bu şekilde tutabiliyorum. Şimdi e, video editlemeye daha hiç başlamadım bu bilgisayar. Onu başlamadan önce keşfettiğim bazı şeyleri size bahsetmek istiyorum. Mesela şurada Touch Bar var ya, bunu kendimiz değiştirebiliyoruz. Kendimize göre tuşlara koyabiliyoruz. Mesela yapalım hemen. Keyboard desek. Ha, Customize Control Strip. Şuradan bu şekilde değiştirebiliyorum. Şu an umarım oradan gözüküyordur. Mesela buraya bu kamera kısmı yoktu. Bu ekran görüntüsü. Onu şu şekilde, bakın şu an fareyle böyle seçip bunu böyle buradan kaldırabilirim. Onun yerine mesela ben istiyorum ki Siri olsun diyorum. Onu oraya koyuyorum. Veya onu şu tarafa alabilirim. Böyle alabilirim. O şekilde değiştirebiliyorum. Şunu yok edebilirim. İstediğim gibi yani. Ben bunu geri alayım. Screenshot şöyle koyalım. En sağa. Bir de bunun uzantılı halini de değiştirebiliyorum. Böyle kısa, böyle açılıyor ya menü. Şimdi burada zaten default set, hani bilgisayarın ilk başta aldığınızdaki set bu şekilde. Direkt onda geri dönüş yapabiliyorsunuz mesela çok kurcaladıysanız. Ben bunu da değiştirdim ama işte mesela şu media, şarkı ya da video izlerken bu burada oluyor. Bunu çıkarabilirim. Ee, bu arada buraya daha ekleyebilirim. Benim az aslında ama kullandığım bir şey olmadığı için. Ayrıca şey de var. Mesela internete girelim. Mesela burası değişiyor ya kullandığınız uygulamaya göre. Şöyle bir şey yapabiliriz. Hı, şurada View, Customize Touch Bar. Mesela burada interneti kullanırken nelerin açık olmasını istiyorum. Mesela buradan bookmark çıkarabilirim. New tab var. Hmm, reload da var. Mesela burada bookmark, bookmark'ı çıkarıp home tuşunu ekleyebilirim. Bir tane daha ekleyebiliyor muyum? Aa, daha fazla ekleyebiliyormuşum. Home tuşuna gerek yok. Ayrıca bir şey daha göstereyim. Google'a Google yazalım. <laughs> Gösterebilmek için. Ee, iPhone'larda olduğu gibi son çıkan iPhone'larda sert basma özelliği vardı ekranlarda. O sert basma özelliğini buraya da koymuşlar. Mesela bir kelimenin üstüne sert bastığında <laughs> direkt sözlükte anlamı çıkıyor. Bu Türkçe kelimelerde de oluyor. Mesela buraya yazsam ben merhaba yazdım. Bu olacak mı acaba? Sert basıyorum. Oldu. Merhaba, karşılaşıldığında söylenen bir selamlaşma sözü. <laughs> Böyle. Bu arada şöyle şu şekilde dokunduğumda tıklamış oluyor. Bu özellik ayarlardan ayarlanıyormuş. Bilgisayar ilk geldiğinde böyle bastığında tıklamıyormuş aslında. Bunu da ben öğrenmiş oldum. O da ayarlardan. Yani bilgisayarı o kadar çok değiştirebiliyorsunuz ki ayarlardan kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz gerçekten. Bunu ben bu bilgisayarda anladım. Öncekinde o kadar anlamamıştım. Zamanla herhalde değiştirdim çünkü. Şimdi bir anda her şeyi kendime göre ayarlamaya çalıştığım için işte eski bilgisayarıma göre <laughs> öyle fark ettim. Neyse, çok uzattım. Daha başka fark ettiğim şeyler olursa ben videoyu paylaşana kadar eklerim.
Ama şimdilik Final Cut Pro'ya geçelim. Video editleyelim. Bakalım nasıl olacak buradan. Çok heyecanlıyım. Ne yapalım? MacBook Pro'ya bakalım. <laughs> Okey, bu videoyu editleyelim. Açalım Final Cut Pro'yu. İlk defa açtım. Bunun ayarlarıyla da oynamak lazım. Ve şimdi editlemeye başlayabiliriz. Okey, şimdi sesi ayarladım. İki görüntü üst üste koydum. İki kamera kullanmıştım çünkü. Neyse, onlara geçelim. Şimdi şu tuşlarla ilgilenelim. Okey, bakalım neler var. Bu şuradaki şey büyük bir ihtimalle. Buradan aynen seçebiliyoruz ne yapmak istediğimizi, ne tuşu kullanmak istediğimizi buraya göre. Tamam, geç. O güzel. Ses. Oo! Şurada bakın, videonun sesini azaltıp çoğaltıyor. Onu orijinale geri alalım. Sıfırda mı? Tamam. Bu yoksa aynen şuraya bakın. Şuraya. Sesin girişi işte kısık seste çoğalıyor veyahut da giderken sesin kısılması çıkışta videonun. Direkt buradan, aa çok iyi. O kadar çok kolaylaştırıyor ki silence direkt kısıyor sesi. Ay geri gel. Kısma. Çık. Bu ne? Bilmiyorum, o kadar ustası değilim şu anda. Trim. Buna basarsak başını kesiyor. Buna basarsam sonunu kesiyor. Bunların ikisi çok güzel. Bu ne? Bu. <gasps> Görüyor musunuz şu an? <gasps> Evet. İstediğim şey de buydu. Ay dur bir dakika, yanlış yaptım. Bu yakınlaşma uzaklaşma şöyle olacaktı. <gasps> Şurada videonun uzunluğu, bakın iki tane klip var ya, biri kısa biri uzun, şöyle şurada hatta ayrılıyor. Direkt buradan, aa çok iyi. İşte bunu bunu çok merak ediyordum ben. Okey, efsane. <gasps> Okey. İnternette şey görmüştüm. Yazı ekleyelim. Bunu birazcık büyüteyim görmeniz için. Şöyle yapalım. Okey. Üç boyutlu. Okey. Renk. Veyahut da şu şekilde. Swatches desek. Ha, onu kendin... O kendiniz ekleyebiliyorsunuz. Böyle mesela projede belli kullandığınız renkler vardır. Onları eklemek istersiniz. Mesela şu rengi sallıyorum. Şu rengi mesela çok kullanıyorum ama üzerinde biraz oynamak istiyorum. Şöyle yapıyorum. Okey. Şuraya swatches kısmını ekliyorum. Buraya gelip direkt zaten otomatik her zaman kullandığım renkleri bulmuş oluyorum. Çok iyi. Da bunu çıkarabiliyor muyuz? Eyvah. Bunu nasıl çıkaracağız? Aa. Neyse. <laughs> Onu bir, bir yolunu bulurum. Ha. Şu. Direkt gökkuşağı. Oh, saturation. Brightness. Renkler bayağı güzel oynanabiliyor buradan. Çok iyi. Tamam, hepsini yaptım herhalde. Başka ne özellik var orada kullanabileceğim? Ses nereye gitti?
Kafayı yedi. Sesler gitti. Videoyu bayağı editledim. Burada böyle parça parça. Ah, çok güzel gözüküyor. Bilgisayarda video izlerken de bu şekilde çıkıyor. Şöyle. Mesaj yazarken de böyle WhatsApp'tan falan şurada şöyle emojiler var. <laughs> Buradan seçebilirim. Anneme şöyle kalp göndereyim. <laughs> Müzik dinlerken de böyle zaten ana şeyde var ama ekstradan şuraya da basıp şu an basmıyor. Niye basmadı? Hı, böyle çıkıyor. <laughs> Böyle değiştirilebiliyor. Zoom uygulamasını açtım. O da bu şekilde. Böyle burada işte mikrofonla kamerayı açıp kapama şeyleri var. İşte ekran paylaşma, bitirme. Burada ayarlara giriyor. Direkt ekranda çıkıyor tabii ayarlar. Bugünkü video bu kadar. Eğer merak ettiğiniz bir şey varsa, sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazın, ben cevaplarım. Bunu kullandıkça fikirlerimi ayrıca aşağıdaki bilgiler kutusuna da eklerim. Çünkü zamanla tabii ki fikrim değişecektir. O yüzden oraya bakmanızı tavsiye ederim. Ha, bu arada <laughs> şöyle bir çanta aldım. Böyle içine koyuyorsun. Buraya da başlar koyabiliyorsun. Onu da söylemiş olayım. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.